on birinci Sınıflar Tarih Ders Kitabı üçüncü Ünite. Mora İsyanı ve Yunanistan'ın kurulması. Evet, o Fransız ihtilaliyle yayılan milliyetçilik isyanları akımlarının etkisiyle ilk isyan eden topluluk Sırplar olmuştu. Milliyetçilik isyanı Sırplardan sonra Yunanlıları da etkileyecektir. Şimdi Yunan isyanını ve bu isyanın sonucunda Yunanistan'ın bağımsızlığına kazanmasını bu videoda anlatmaya çalışacağım. Mora İsyanı ve Yunanistan'ın kurulması. Sebepleri: Milliyetçilik akımının etkisi. iki. Filiki Eterya Cemiyeti'nin çalışmaları. üç. Tepedenli Ali Paşa İsyanı. dört. Avrupa'da Helen çocukları olarak görülen Rumlara duyulan sempati. beş. Fener Rum Patrikhanesi'nin isyanı teşvik etmesi. altı. Osmanlı merkezi otoritesinin, otoritesinin zayıflamış olması. yedi. Yunanların Megali İdea'yı gerçekleştirmek istemesi. Megali İdea, Büyük Yunanistan ya da Bizans İmparatorluğu'nun yeniden kurulması anlamına geliyor. Rusya başta olmak üzere Avrupalı devletlerin Rumları sürekli isyan etmeleri konusunda kışkırtmaları Yunan isyanının sebepleri arasında sayılabilir. Bütün bu kışkırtmalar ve isyanlar sonucunda e, Ruslardan yardım almak amacıyla bin sekiz yüz yirmide Eflak'ta isyanı çıkarttılarsa da başarılı olamamışlardır. bin sekiz yüz yirmi birde Mora merkezli başlayan ikinci isyanı bastıramayan Osmanlı Devleti, Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'dan yardım istemiştir. Mehmet Ali Paşa'nın isteği, istediği Mora ve Girit valiliklerinin verilmesi karşılığında Mısır ordusu isyanı kısa sürede bastırmıştır. Rum isyanının bastırılmasından rahatsız olan İngiltere, Rusya ve Fransa, Osmanlı Devleti'nden Yunanistan'a özerklik verilmesini istemişlerdir. Osmanlı Devleti bu isteği reddedince Osmanlı ve Mısır donanmalarını bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Navarin'de bir baskıyla, baskınla yok ettiler. <clears throat> Osmanlı Devleti Navarin'de uğradığı zararın karşılanmasını istediği için Rusya Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etti. bin sekiz yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz Osmanlı-Rus Savaşı Osmanlılar için bir felaket oldu. Rus, Balkan dağlarını aşan Rus ordusu Edirne'ye kadar geldi. Oyunun sona erdiğini anlayan Osmanlı Devleti barış istemek zorunda kaldı. Ve bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında Edirne Antlaşması imzalandı.
Edirne Antlaşması'yla Mora merkezli bağımsız bir Yunanistan devleti kurulmuştur. Mora'nın kaybedilmesiyle Mehmet Ali Paşa sorunu ortaya çıkacaktır. Osmanlı Devleti'nden ayrılan ilk Balkan devleti Yunanistan'dır. Milliyetçilik akımlarının etkisiyle isyan edip kendi devletlerini ilk kuran topluluk da yine Yunanlılar olacaktır. Edirne Antlaşması'nın diğer maddelerine baktığımızda Eflak, Sırbistan ve Boğdan özerk olacak. Prut Nehri iki devlet arasında, yani Osmanlı Devleti ile Rusya arasında sınır olarak kabul edilecektir. Mora İsyanı Balkanlarda yaşayan diğer milletlerin ayaklanmalarına da, ayaklanmalarına da örnek olmuştur.